Aslında kiminle evlenmeli? Boş verin yakışıklı adamı, güzel kadını, parası pulu malı mülkü olanı. Olur mu hocam? Para pul iyidir. Niye öyle diyorsun? Asıl neye bakmak lazım? Merhametli mi? Halden anlar mı? Kıymet bilir mi? Güzel bakar, güzel sevebilir mi? Sen ondan haber ver. Dünyayı sadece merhamet kurtaracak. Gönlü güzel insanların gönlünde olmak güzeldir derler. Allah karşımıza yüreğinde merhamet, yüreğinde iyilik, yüreğinde güzellik olan insanları çıkarsın. Amin. Gün gelir otobüse bineriz. Gün gelir arabamızla gezeriz. Gün gelir sahilde simit yeriz. Gün gelir lüks lokantalarda da yemek yeriz. Somut şeyler hep değişir. Ama değişmeyecek bir şey olacaksa o da bir insanın bir insana verdiği güven, sevgi, anlayış ve sadakat olmalı. Bence insanlar bunları kaybetmemeli, bunlar için mücadele etmeli. Maddi şeyler hayatımızda hep gelir gider. Ama sevgi ve güven giderse işte o bir daha geri gelmez. Eş seçerken bunları iyi düşünmek lazım. Bak benden söylemesi. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.